Linavelara. Lina! Ahtapot yılandan bir koş. Ne yapacağız şimdi kardeşim? Korkma kardeşim, ben onları öldürürüm. Bekle, geliyorum. Burada dur.
Lara, istersen yukarı çık çünkü ayağına doğru gelebilirler. Koltuğa çık bence.
Korkmayacağım da durabilirim.
Hii, vur bakalım ölecekler mi? <laughs> Ne yapacaksın?
Ölmediler. Dur şuraları dolanayım. Bakalım.
Ne arıyorsun orada?
Jelibon.
Ne olacak ki jelibonu yiyince? Ahtapotlar burada kımıl kımıl.
Aa, orada bir tane gördüm. Babamın yılan jelibonu gördüm.
Onu yiyince ne olacak?
Yok olacak bence.
O zaman kenardan geç, ayağına yapışmasın.
Git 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 git. Hadi bana biz de yiyelim. Onlar
Ne yapıyorsun şimdi?
açacağım, biz yiyeceğiz. Sonra onlar gidecek.
Onu yiyince ahtapotlar yok mu oluyor?
Evet.
Nasıl ya?
Açar mısın açamadım da.
Hadi bir açalım bakalım. Kızlar, bu ahtapotlar çıldırmış. Sen diyorsun ki jelibon yiyince gidecekler. Hadi bir ye bakalım, yılan jelibonu gidecek mi bu ahtapotlar?
Ben yemeyeyim.
Hii, bak ayağını elliyor. Çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye. Ayağını elliyor.
Nerede?
Aa, gidiyor galiba. Bakayım.
Küçülüyor.
<gasps> Aa, yok oldular.
Küçüldüler.
Evet, tertemiz oldu salon. Teşekkür ederim Lina. Nereden biliyordun bunların böyle yok olduğunu?
Biliyorum.
Sen de her şeyi biliyorsun ya. İyi peki, tamam.
Çok tatlı jelibon.
Ya bir daha gelirseler? Onu yerken gelmiyorlar mı?
Evet.
Peki, tamam, hadi bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bana like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
<laughs>